Evet arkadaşlar merhaba. Bu programda stratejist yazar e, Mehmet Hacıismailoğlu ile birlikte Turancılık konusunu ele alacağız. Mehmet Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, şimdi Turancılık günümüzün önemli konularından birisi. E, revaçta bir konu. Öncelikle Turancılık nedir?
Turancılık sadece hani e, biz Türkiye olarak değerlendiriyoruz. Bu şekilde soruluyor da aslında Türk dünyasını alakadar eden bir durum.
Evet.
Ve bugüne kadar e, büyük bir özlemle beklediğimiz bir doğuştu.
Evet.
Turancılık hem tarihi açıdan hem kültürel açıdan mitolojik bir e, Türk dünyası ilkesidir diyelim. Düşünce sistemidir diyelim.
Evet.
E, ve beklediğimiz güneşti diyelim en kısa tabiriyle.
Evet. Eyvallah. Peki Turancılıktan kasıt e, bütün bu Türkiye Cumhuriyetlerinin sınırlarının birleşmesi midir?
Yok şimdi şöyle, e, ha be- belki öyle de değerlendirilebilir ama o değil. Yani coğrafik olarak bir birleşim yok.
Bir manevi birleşiklik mi bu?
Burada yani tabii manevi birleşme muhakkak olacaktır. E, Şöyledir bakın. Yabancı bir ülkeyle bile uzun bir zaman bir alışveriş içerisinde olduğunuz zaman muhakkak kültürlerin birbirine bulaşması söz konusu.
Evet.
Ki buradan e, kaldı ki Türk dünyası e, hem siyasi olarak hem kültürel olarak, yani kültür dediğimiz dediğimiz zaman sanat da içine girecek, tiyatro da içine girecek, şarkılar da içine girecek. Ya sadece Türkiye'nin işte atıyorum nedir? Antalya'sı, Ankara'sı, işte İstanbul'u, Yozgat'ı, Çorum'u vesaire hepsinin bir kültürü var değil mi?
Evet.
Hepsinin kendine özgü bir kültürü var.
Evet, tabii tabii.
Türk dünyasının da kendine özgü çok geniş bir kültürü var. Çok geniş bir yelpazesi var.
Evet.
Şimdi bundan biz faydalanacağız, öbüründen Macaristan faydalanacak, sonra Azerbaycan faydalanacak. Tamamen Türk dünyasının hem kültürel anlamda, hem siyasi anlamda, hem sanat anlamında, hem en önemlisi ki yeni baktığımız zaman dünyanın değişen coğrafyasına, değişen kültürüne, değişen siyasi anlayışına, özellikle ticari anlamda da muhteşem bir birliktelik olacak.
Evet. Evet.
Fevkalade harika güç ortaya çıkacak Türk dünyasında.
Yani Ergenekon'dan ta Macaristan'a kadar.
Ya Mezopotamya'nın e, patlamasını beklediğimiz rüyaydı bu.
Evet. Hmm.
Ya olması gereken. Hani hep yıllardır diyoruz ya, e, işte İpek yolu, İpek yolu. Hani bir yerden gidersin ya işte buradan İpek yolu geçiyordu.
Evet. Evet.
Geçiyordu bak.
Evet.
Hep neydi? Geçmişte yaşadık o zaferleri ya.
Hep bir şeyleri anlatırken böyle kahramanlık olgularını veya işte tarihimizde başardıklarımızı anlatırken ne diyorduk? İşte buradan İpek Yolu geçiyordu. Burada işte şunlar vardı. Artık bunlar vardılar, bitti.
Evet.
Bitti. Yeni İpek Yolu başladı. Temelleri yıllar, tabii temelleri yıllar önce atıldı ve bu İpek Yolu bize Turancılığı da getirecek.
Turancılık açısından. Eyvallah. Peki hocam, e, bu Turancılığın içine kim girer? Kimler giriyor?
Yani şimdi e, gerek resmi olarak devlet olmuş, gerek özerk fark etmez. Tüm Türk toplumları bunun içerisine giriyor.
Evet.
Halklarıyla birlikte giriyorlar.
Evet.
Ama burada şu var tabii. Yani şimdi e, bir Türk devleti Turancılığın içerisine girmiş, Türk dünyası diyor işte o oluşum var ya. Ya söylerken bile vallahi ben heyecanlanıyorum.
Eyvallah.
Çok farklı bir şey bu.
<laughs>
Şimdi bu e, içine halklar girdiği zaman tabii bazı konularda mesela atıyorum işte önemli bir konuda bir ülke bir ülkeyle anlaşacak. Burada halkların da istediği önemli, milletlerin de istediği önemli.
Mutlaka, mutlaka.
Hani biz belki Azerbaycan'la çok e, farklı düşünmüyoruz. Hani ne yaparsak yapalım mutlaka bir uyum sağlıyoruz birbirine.
Zaten sözünüzü kestim. Turancılıkta e, Azerbaycan Türklerinin Turancılığı en fazla benimseyen, isteyen millet olduğunu Türkler içerisinde e, en fazla isteyen Türk milleti olduğunu e, bilmeliyiz zaten onu.
Aa, ya ben şöyle söyleyeyim.
Evet.
E, bunun nabzını nasıl tutuyoruz? Nabzını şöyle.
Evet.
E, sosyal mecralarda canlı programlar falan yapıyoruz biliyorsun.
Evet.
Şimdi o, orada bize gelen tepkilere baktığımız zaman şu an bizim İstanbul'dan sonra en çok izlenme yerimiz şehir olarak Bakü.
Bakü. Evet.
Ülke olarak Türkiye, sonrasında Azerbaycan geliyor.
Evet.
Dolayısıyla o bölgeden bana çok ciddi mesajlar geliyor. Binlerce mesaj geliyor.
Evet.
Ee, Türk dünyasını böyle bizden fazla bekliyorlar diyebilirim onların adına. Ya bize sorarsan biz de onlardan fazla istiyoruz diyoruz.
Evet. Evet. Aslında ben mesela en büyük hayalimdir. Ee, birleşsin abi, sınırlar kalksın.
Ya sınırlar kalksın dediğimiz zaman bu
Ya hakikaten diyorum yani, böyle nasıl olsun biliyor musun? Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ne mesela atıyorum elli tane eyalet var.
ha, birleşik bir güç gibi diyorsun.
Güç olsun abi, kalksın sınırlar, tamam mı?
Yani Türk Birleşik Devletleri gibi mi diyorsun?
Birleşsin abi yani bu olay kalksın ya, bu pasaport kalksın, şey kalksın.
<laughs> Ya Baycan, Baycan şu anda dünyada çok ciddi bir rahatsızlık var.
Yani evet.
Bak, şimdi düşünsenize siz e, kabul etmeliyiz şunu. Yani belki geçmişimize biraz ayıp gibi duruyor ama kabul edeceğiz bunu.
Evet.
Biz Türkiye yıllarca Amerika'nın ve Avrupa'nın emirlerini dinleyen, yani sömürülen bir devlet boyutundaydık, öyleydik.
Evet. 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 Evet.
Bugün bakıyorsun Türk dünyasına, bizim eski Türkiye dediğimiz e, o havayı, o durumu, o sıkıntıyı bugün hala yaşayan bir sürü Türk Cumhuriyeti var, Türk devleti var.
Tabii tabii şu hepsi Rusya'nın etkisi altında, korkusu altında.
Yani kimi Rusya işte, kimi hala Amerika baskısı altında.
Onlar e, tabii tabii tabii.
Şimdi e, düşünsenize bunlar, bunların üzerinden bu korku kalktı ve sen tam bir birleşmeyi gerçekleştiriyorsun.
Hepsinin e, üsleri var.
Bu dünyayı fevkalade rahatsız edecek.
Evet. Evet. Peki hocam, e, Turancılık Kızıl Elma mıdır?
Bu çok soruluyor.
Evet.
Ee, şöyle söyleyelim ona. Yani Turancılık Kızıl Elma değildir. Bir kere bunu söyleyelim.
Hı. Hı.
Çünkü Kızıl Elma çok büyük bir şeydir, hayaldir, rüyadır.
Evet.
Yani güneştir, gidilmesi gereken yerdir. Turancılık da Kızıl Elma'nın içinde olan bir hayaldir.
Evet.
Yani Kızıl Elma'yı Turancılıkla sıfatlandırırsak o zaman Kızıl Elma'nın alanını daraltmış oluruz. Çünkü neden?
Hı.
Biz Turancılıktan sonra, yani Kızıl Elma'nın içinde e, bu Turancılığı gerçekleştirdikten sonra her şey bitmiyor.
Evet.
Ondan sonra başlıyor asıl her şey.
Turancılığa gidilen yol Kızıl Elma'dan mı geçiyor yoksa Kızıl Elma'ya Kızıl Elma'ya gidilen yol Turancılıktan geçer.
Kızıl Elma'ya gidilen yol Turancılıktan geçiyor.
Eyvallah.
Öyle dememiz lazım.
Eyvallah. Eyvallah. Peki bu yeni dünya anlayışında e, bize karşı çıkmayacaklar mı? Bize rahat verecekler mi? Yani bu ya, yani küresel güçler, çünkü netice itibariyle bu insanları, bu devletleri, bu milletleri rahatsız ediyoruz.
Yani bu küresel güç diyelim bir anlamda. Ha.
Yani Türk milleti zaten tarihsel geçmişi itibariyle bütün bu dünya devletlerini, dünya milletlerini rahatsız eden bir millet. Gerçi e, onları rahatsız ediyor ama bizim gözümüzde de biz e, he, biz adaleti getiren bir milletiz.
Ya onların adına rahatsızdır. Hani orayı öyle açmış olsak onların adına rahatsız.
Yani e, Türk dediğin zaman adalet e, gelir akla. Çünkü mazlumu her zaman koruyan bir milletiz biz. Tarihte de bu bugüne gelmiştir zaten.
Şu an dünyanın neresinde e, bak sadece bizim özelliğimiz şu.
Evet. Evet.
Yani Türk olduğumuz için kendi ırkımı, kendi e, milliyetçiliğimi, değerlerimi öne çıkarma adına değil.
Yok yok yok. O açıdan değil.
Türk, Türk milletine dışarıdan bak.
Evet.
Yani bir ecnebi gözüyle bak Türk milletine.
Aynen.
Bugün e, dünyada e, sosyal anlamda, insan anlamında, yani insana değer anlamında bakıldığı zaman ilk hisseden yine Türk devletleri oluyor yani.
Evet.
E, dolayısıyla burada bizim birlikte hareket ettiğimizi de düşünürsek, hani sadece Türkiye değil, Türk devletlerinin komple topyekün hareket ettiğini düşünürsek devasa bir e, sosyal anlayışla çıkıyor ortaya.
Evet.
Şimdi rahatsız olmayacaklar bu küresel güçler. Bir kere şöyle söylüyorlar, yeni dünya e, işte farklı bir kalıba sokup kamufle etmeye çalışıyor. Onun adı yeni dünya düzeni.
Evet. Evet.
Bitti. Nedir?
Peki bu yeni dünya düzeninde bizim Turancılığın yeri ne olacak?
Asla yok.
Yok değil mi?
Asla yok.
He.
Bakın işte bütün burada kopuyoruz zaten. Baycan bizim.
Ki- Peki bize kim engel olacak?
Biz, kim engel olmak istemeyecek ki?
Hı.
Senin dışında, Türk Cumhuriyetlerin dışında kim varsa engel olmak isteyecek sana.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var bak. Yeni dünya düzeni dediğimiz hadise iki binli yıllardan sonra aşama aşama oturtulmuş ve bugün e, bak Irak'taki Karışıklık, Amerika'nın Irak'a girişi yeni dünya düzeniyle alakalı.
Evet.
Yani W. George Bush'a sorulan soru, e, Arap gazetecinin sorduğu soruyu hatırlayalım. Yani bunu biz atmıyoruz. Var işte medyada var, girsin baksınlar.
Evet.
Sorulan soru neden Irak'a girdiniz? Bana Tanrı'dan vahiy geldi diyor. Saçmalığı görür müsünüz?
Onlar zaten kendilerini şey zannediyorlar ya, dünyanın sahibi.
E şimdi o, o başka bir boyut zaten.
Tanrı onlara bir özellik vermiş.
Ha, seçilmiş.
Şey ne vermiş? Seçilmiş millet mi?
Ya o, o, o çok farklı bir konuya giriyor, onu sonra işleyeceğiz inşallah.
<laughs> Öyle.
Şimdi bak, Irak mevzusu böyle patladı.
Evet.
E, Suriye mevzusu e, böyle patladı.
Evet.
E, Kerkük Musul zaten apayrı bir yaramız.
Evet.
Ya Türk dünyasının, Orta Asya'nın, Mezopotamya'ya şöyle bir bak, bir boydan boya bir bak enlemesine, genişleme, nereden bakarsan bak babacığım. Her yerinde sıkıntı ve bu küresel gücün buradaki gücü büyütmeme adına yaptığı hamleler. Şimdi yeni dünya düzeni dediğimiz hadise şu, kısaca baktığımız zaman yeni dünya düzeni güçlü devletlerin olduğu, büyük devletlerin olduğu, küçük devletlerin yok olduğu bir yeni dünya düzeni bu.
Evet. Evet.
Yani bunu kabul etmek zorundayız. Bunların amacı bu. Ha biz bunu kabul etmek zorundayız derken fikirlerinden bahsediyoruz. Güç olarak bunu yapabilirler e, inancında değiliz. Biz buradayız.
Evet.
Ama bunların istediği bu. Güçlü devletler, söz sahibi.
Hı hı.
E, en basit örneğini açıklaması şu ya, parantez açtığımız zaman e, beş dünyadan büyüktür deniliyordu.
Evet. Evet.
Sonra ne oldu? Dünya beşten büyüktür.
Dünya beşten.
İşte bunlar hep böyle görüyor. Beş dünyadan büyüktür. Bunların hedefi böyle beş on tane dünyada büyük bir devlet oluşturmak. Diğer devletler onların hizmetçisi, sömürüsü, onların emri altında.
Evet.
Yeri gelecek yok olmak için mücadele edilecek.
Hı. Ya emperyalistlik devam.
Ukrayna işte en yakın en yakın örneklerden birisi Ukrayna işte.
Evet.
E işte almaya çalışıyorlar bir kısım bölgesini. Ee, öbür taraftan Amerika tehdit, bu taraftan Rusya tehdit. Yani şimdi Ukrayna ben evet Rusya ile anlaştım dese Amerika karşı çıkacak buna. E, Rusya'ya karşı çıksa Amerika istediği desteği vermiyor.
Ya diyecek ki bu kadar para yatırmışsın. Onlar kaldı ortada yani.
Yani orada bir parçalanma taktiği var. Yani burada bir tezgah var şimdi.
Var evet. Orada ben şöyle de düşünüyorum. Hep Rusya'nın gücünü ölçtüler. Bu küresel güçler. Rusya'nın bu askeri gücünü ölçtüler. Çünkü orada bir deneme tahtası var orada. Bir Ukrayna var.
Ya bütün büyük tatbikatlarda, ufak tefek savaşlarda bu güç zaten kendini gösterir de.
Evet. Evet.
Ya Rusya'nın belirli bir gücü vardı, bu belli olan bir güç de.
Çünkü hem savaştalar Avrupa ve Amerika, hem savaşta değiller. Bütün silahsal şeyleri, yardımları yapıyorlar ama savaşın içinde değiller.
Ya bu, ben şöyle bakıyorum da bilmiyorum yani e, özellikle e, Rusya-Ukrayna savaşı, hani konunun dışına çok çıkmadan buraya hemen geçeyim.
Evet. Hı?
Rusya-Ukrayna savaşı Amerika'nın Avrupa üzerindeki baskısının artmasını sağladı.
Evet.
Yani böyle bir korku saldı oraya, işte Polonya'ya, İsveç'e, işte Finlandiya'ya, gördünüz mü?
Eyvallah.
Hepsi ne yaptı?
Tabii onlar da başladı şey.
E, NATO'ya başvurmaya kalktılar falan. O kalkan altına girmeye çalıştılar.
O NATO'yu da zaten başka bir programda bir derin bir şekilde ele alalım.
Ona, NATO çok önemli. NATO çok önemli.
Onu ele alalım.
Ama küresel güçle ilgili şunu söyleyeyim. Yani yeni dünya düzeni, yeni dünya düzeni içerisinde Ya var olacağız, ezik, sömürülmüş vaziyette var olmuş olacağız.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya da biz kendi düzenimizi kurup işte dünya böyle kurulur diyeceğiz.
Evet.
Başka çaremiz yok.
Pekala. Şimdi e, yine soruların içerisinde şöyle bir şey var. Hmm, bu bizim Azerbaycan'ın kırk dört günlük Ermenistan zaferi. Bu zaferin bu Zengezur koridoruna, bizim bu Turancılığa ne gibi katkısı oldu?
Şimdi bak, Azerbaycan zaten tek başına bir can simidi orada.
Evet.
Yani Türk dünyasına açılma noktasında.
Hı hı.
Hem birlikte bir hareket yapabiliyorduk, hem aynı düşünebiliyorduk, aynı hissedebiliyorduk.
Evet.
Ya diyoruz yani onlara bir şey olsa biz koşuyoruz, bize bir şey olsa onlar koşuyor. Bu e, lafta değil, icraatta da böyle.
Evet.
Şimdi e, İpek Yolu'ndan bahsetmedik mi?
Evet.
İşte o İpek Yolu'nun en önemli güzergahlarından bir tanesi Zengezur Koridoru.
Evet.
Bu koridorun açılması aynı zamanda Azerbaycan'a Nahçıvan'ı da açmış olacak.
Evet.
E düşün şimdi Nahçıvan nerede? Ermenistan'ın içinde kalmış.
Evet.
Yani aslında kimin toprağı?
Aslında Azerbaycan toprağı.
E yani tamam özellik olarak ama yani Azerbaycan'a bağlanması gereken bir toprak ve karayoluyla bağlanması gereken bir toprak. Peki Zengezur da açıldığı zaman ne oluyor?
Evet.
Hem burası bağlanıyor hem de bizim Kars üzerinden yeni bir yolumuz, işte İpek yolunun tamamlanması.
Hmm. Evet. Kars. Hı hı.
Çalışmalar zaten hem Azerbaycan tarafından hem Türkiye tarafından çoktan yapılmaya başlandı.
Evet. Gayet de güzel devam ediyor.
Yani işte e, Turan Birliği dediğimiz hadisenin gerçekleşmesinin en önemli ayaklarından bir tanesi Karabağ'ın alınmasıydı.
Evet.
Yani biz şöyle de diyebiliriz. Karabağ alındıktan sonra Turan Birliği'nin startına tam hız verildi.
Evet.
Tam hız verildi.
Zaten zaten ordular birleşti.
Dünya bunu kabullenemez Baycan. Tabii ki. Bunu kabullenemez küresel güç.
Yani zaten Şuşa, Şuşa Anlaşması'ndan sonra ordularımız birleşti sayılır.
Düşün bak, şöyle bir örnek vereyim ben sana. Ee, dikkatli bakarsan ekonomistler, ki ben ekonomist değilim, benim asıl işim edebiyat biliyorsun.
Evet.
Ama ekonomistler dikkatli baksınlar. Karabağ Savaşı'ndan sonra Türkiye'de ekonomik sıkıntı had safhaya çıkmaya başladı.
Evet.
Yani çünkü e, kabul etmeliyiz ki küresel güç, dünya üzerindeki global güç parayı, e, para bunların elinde, bunlar parayı yönlendiriyor ve Türkiye belirli hamlelerle, belirli geçişlerle e, istediklerini yaptılar.
Onların elinde mi? Onların elinde yani. Neticede evet. Yıpratmaya çalışıyorlar. Evet.
Ha biz bunun karşısında mağlup olmadık. Allah'a şükür milletimizle bir olduk, bir şeyler yaptık, sonuçta ayakta durduk.
Evet.
Ya bu başka bir devlete yapılsaydı, bırak Türkiye'den geçtim bak. Avrupa'da daha güçlü, yani ekonomisi güçlü demek istiyorum. Daha güçlü devletlere bu yapılsaydı vallahi yerle yeksan olurlardı.
Eyvallah.
Biz iyi ayakta durduk yani.
Evet.
Onun için küresel güç bu anlamda bizim e, Turan Birliği'mizden ciddi anlamda rahatsız olacak, ileride de olacak.
Rahatsız.